İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimde size mesafe sensörü bağlantısı nasıl yapılır bunu anlatacağım. Mesafe sensörünü otopark girişlerinde servo motoru ile birlikte kullanabilirsiniz. Akıllı çöp kovası yapımında veya boy ölçerde veya araç park sensörü yapımında veya farklı projelerde de kullanabilirsiniz. Bu sensörümüz 2 ile 400 santim olarak yazıyor ama 2 ile 200 santim arasındaki mesafeleri sağlıklı bir şekilde hesaplayabilen bir sensör. Burada bağlantı şeklimiz şu şekilde. 4 adet girişimiz var. VCC pinini 5 volta bağlıyoruz. Şuradaki GND pinini de GND'ye bağlayarak sensörümüze elektriği vermiş oluyoruz. Güç vermiş oluyoruz. Daha sonra trig ve echo pinlerimiz kalıyor. Bu trig ve echo pinlerini buradan dijital pinlerimizden herhangi birisine bağlayabilirsiniz. Biz burada trig pinini 7 nolu pine, echo pinini de 2 nolu pine bağladık. Burada bağladığımız dijital pinlere göre kodlama aşamasında da o değerleri girerek sensörümüzü çalıştırabiliriz. Sensörümüzün çalışma şekli şu şekilde arkadaşlar. Buradaki trig pini sensörün ses dalgası gönderen kısmı. Echo pini de gönderilen ses dalgasını alan kısım. Nasıl oluyor bu iş? Şu şekilde. Burada iki adet hoparlör var aslında. Buradan bir tanesinden ses dalgasını gönderiyoruz. Önündeki engele, nesneye çarptığı zaman diğer taraftaki hoparlöre o ses dalgası geliyor. Bu gidiş geliş süresini hesaplayarak buradaki sensörümüz bize mesafeyi hesaplıyor. Evet, çalışma prensibi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kodlama aşamasına geçelim ve mesafemizi ölçelim. Evet arkadaşlar, programımızı açtık. Arduino kipinde çalışmaya başlayalım. Robotlardan Arduino program dedik. Kontrolden sürekli tekrarla diyoruz. Yine robotlardan biz burada yine mesafemizi ölçüp seri port ekranına yazdıracağız. Şuradan seri porta merhaba yaz dedik. Yazdıktan sonra da bir saniye beklesin. Evet, şimdi burada seri porta ne yazdıracağız? Şurada ultrasonik 13 tetik pinli 12 okuma pini. Bu kod bizim mesafe sensörü için kullanacağımız kod arkadaşlar. Burada direkt olarak mesafeyi ölçen kodumuz bu. Bunu buraya getirdik. Biz 13'ü 12'ye bağlamadık. 7 ve 2 nolu pinleri kullandık biz burada. Evet, şimdi yüklememizi yapalım. Arduino'ya yükle diyelim.
Evet, yükleme tamamlandı. Şimdi şuradan bağlandan tekrar seri portumuzu seçtik. Harf halini seçiyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada 41.59 diyor. Şurada bir engel getiriyorum ben. Şu an yaklaştırdım. Gördüğünüz gibi 18.22 oldu. 18.69. Biraz daha yaklaştırdım. 13.24'lere düştü. Biraz daha yaklaştırdım. Evet. 5.16'ya kadar düştü. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mesafemizi ölçüyor. Şu şekilde yukarıya kaldırayım. Evet, 176 santim gösteriyor. 200 santime kadar sağlıklı bir şekilde hesaplayabiliyor. Ama ondan sonrasını biraz sıkıntılı çalışıyor arkadaşlar. Mesafe sensörü çalışma prensibi bu şekilde. Buradaki mesafeye göre istediğiniz projede bunu kullanabilirsiniz. Mesela araç park sensörü yapacağız daha sonraki videolarımızda. Orada belli bir mesafenin altına düştüğü zaman şu led'i yak, şu mesafe aralığında farklı bir led'i yak veya buzzer'ımızı çalıştıracağız. Bu şekilde servo motorla kullanacağız. Farklı projelerde kullanabileceğimiz kullanışlı bir elemanımız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.